İnsanlık kendi yarattığı cehennemden kaçalı yüzyıllar olmuştu. Dünya nükleer kışın ve radyoaktif fırtınaların altında can çekişirken seçilmiş koloniler Kepler yirmi iki b gezegenine sığınmıştı. Ancak evrenin acımasız bir şakası vardı. Kepler'in atmosferindeki bilinmeyen bir izotop insan D N A'sını bozuyor, kadınları kısırlaştırıyordu. Son doğan bebek müzede sergilenen bir umut kırıntısı gibiydi. Poyraz bu umutsuzluğun ortasında eve dönüş projesinin komutanıydı. Görev basitti. Dünyanın iyileşip iyileşmediğini kontrol etmek. Seçkin bir mürettebat son teknoloji ufuk gemisine bindiğinde kurtuluşun geçmişte değil gelecekte olduğuna inanıyorlardı. Ancak Satürn halkalarının yanında beliren mor ışık ve anomali yüzünden bütün göstergeler çıldırdığında Poyraz zamanın büküldüğünü hissetti. Gemi parçalanırken sadece kaçış kapsülleri o korkunç solucan deliğinden geçebildi. Eğer hikaye formatında ve tadında sunulan bilim kurgu, tuhaf, karanlık ve gizemli şeylerden hoşlanıyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü yaptığımız şey tam da bu. Haftada bir kez içerik yüklüyoruz. Ve eğer içeriklerimiz ilginizi çekiyorsa hiç düşünmeden beğen butonuna dokunun. Ve kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri açın. Böylece haftalık yüklemelerimizin hiçbirini kaçırmayın. Pekala. Hazırsanız bugünkü hikayemize geçelim. Ben Mehmet Ali Zaim ve bu da Uzay Kovboyu. Yıl bin dört yüz yedi. Anadolu. Gökyüzü kurşuni, toprak ise kan kokuyordu. Yıldırım Bayezid'in Timur'un fillerine yenildiği o lanetli günden beri Anadolu'da güneş doğmuyordu. Kardeş kardeşi boğuyor, beylikler ise birbirini talan ediyordu. Balkır Hatun, Sipil Dağı'nın eteklerindeki gizli bir mağaranın ağzında elindeki körlenmiş kılıcı biliyordu. Saruhanoğulları'nın gururlu kızı artık bir hayalet gibiydi. Babası, obası, sevdiği adam. Hepsi Aybora denilen o caninin emriyle kılıçtan geçirilmişti. Balkır inandığı gök tanrıyı ve dualarını çoktan toprağa gömmüştü. İçinde sadece soğuk intikam ateşi yanıyordu.
Eğer cehennem varsa diye fısıldadı rüzgara. Ben zaten kapısındayım. Tam o anda gece yarısı gökyüzü yarıldı. Yıldızlar kaymıyordu. Gök kubbe yanıyordu. Gürültü sanki dağların kemiklerini kıracak kadar şiddetliydi. Ateş topları Manisa Ovası'nın ötesindeki ormanlık alana, Aybora'nın av sahasına düştü. Orman metal yanık kokusuyla dolmuştu. Aybora ve yüzlerce askeri düşen şeytan arabalarını sarmıştı. Kapsüllerin kapakları tıslayarak açıldığında dışarıya sendeleyerek çıkan figürler Aybora'nın adamları için birer cindi. Başlarındaki cam fanusları ve ellerindeki garip cihazlarıyla astronotlar ne olduğunu anlayamadan oklara hedef oldular.
Kesin şunları.
Aybora'nın vahşeti saniyeler içinde bilimsel merakı kana buladı. Astronotların çığlıkları Anadolu'nun acımasız bozkırlarında yankılandı. Balkır Hatun olanları bir tepeden izliyordu. Karmaşadan yararlanan bir astronot gümüş parıltılar içinde ormanın derinliklerini uçuruma doğru sürüklenerek kaçıyordu. Aybora görmemişti. Ama Balkır Hatun görmüştü. Balkır Hatun yaralı yıldız adamı bulduğunda adam bir ağacın köküne yaslanmış, başındaki kırık cam fanusu çıkarmaya çalışıyordu.
Dünya.
Balkır bu garip giysili adamı atının arkasına zorlukla attı.
Hızlanmalıyız. Güvende değiliz.
Ama içindeki ses bu adamın Aybora'nın sonunu getirecek bir anahtar olduğunu söylüyordu. Poyraz ateşler içinde yanarken sayıklamaları Balkır'a bilmediği dillerde dualar gibi geliyordu. Balkır Hatun çocukluğunda ninesinden öğrendiği o yasaklı çiçeği hatırladı. Zümrüdü anka otu. Balkır Hatun kendi canını hiçe sayarak o otu topladı, ezdi ve Poyraz'ın yarasına bastırdı. Poyraz gözlerini açtığında o kadını gördü. Kadın bir savaşçı gibi giyinmişti. Ama gözlerinde bir annenin şefkatiyle bir cellatın öfkesi aynı anda parlıyordu. Sen, dedi Balkır elindeki kaseyi uzatarak. Gökten düştün. Aybora'nın cinleri öldürdüğü gece. Poyraz acı gerçeği o an kavradı. Bileğindeki sağlam kalan tek cihazı, biyometrik saati çalıştırdı. bin dört yüz yedi. Ben bir cin değilim, dedi Poyraz, sesi titreyerek. Ben torununun torununun torunuyum Balkır Hatun. Ben gelecekten geldim. Balkır Hatun buna inanmakta zorlandı. Poyraz cihazından hologramları yansıttı. Balkır dehşetle izledi. Hologramdaki ölü dünyayı göstererek "Bu mu insanoğlunun varacağı yer? Burası mı?" diye sordu. Bu ortak acı aralarında açıklanamaz bir bağ kurdu. Aşk, çaresizliğin ve imkansızlığın ortasında o mağarada filizlendi. Aybora ormanda kaçan son cini arıyordu.
Balkır mağaraya gelen askerleri fark ettiğinde Poyraz'a döndü. Gitmeliyiz. Aybora seni bulursa sadece öldürmez, parçalar. Poyraz kapsülünden kurtarabildiği tek işe yarar teknolojiyi çıkardı. Sonik rezonans yayıcı. Aybora'yı yenebiliriz dedi Poyraz. Ama senin kılıcına ve benim aklıma ihtiyacımız var. Aybora'nın kalesi sarp kayalıkların üzerindeydi. Balkır ve Poyraz gece yarısı kaleye sızdılar. Savaş başladığında tarih kitaplarının yazamayacağı bir sahne yaşandı. Aybora'nın askerleri saldırıya geçtiğinde Poyraz sonik yayıcıyı çalıştırdı. Kusan ve yere yığılan askerlerin arasından Balkır Hatun bir rüzgar gibi geçti. Sonunda avluda Aybora ile karşı karşıya geldi. Ve babasının intikamını Aybora'nın zırhının en zayıf noktasına, boynuna sapladığı kılıçla aldı.
Yaptıklarının bedelini öde.
Şafak sökerken kale sessizliğe bürünmüştü. Saruhanoğullarının hayatta kalanları ve zulümden bıkan köylüler kaleye akın etti. Balkır Hatun zaferin sahibiydi. Poyraz kale burçlarında doğan güneşi izliyordu. Balkır'ın elini tuttuğunda tuhaf bir huzur hissetti. Şimdi ne olacak dedi Balkır. Geleceği değiştirebilir misin? Eğer bu hikaye sizi gerçekten büyülediyse ve sizi düşündürüyorsa teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ve unutmayın, bazen geleceği kurtarmak için geçmişi iyileştirmek gerekir.